Alo merhaba. Elinizde e, K T M Duke iki yüz elli veya R C üç yüz doksan var mı?
Maalesef yok.
Peki, teşekkür ederim.
Alo.
Merhabalar, elinizde K T M Duke iki yüz elli veya R C üç yüz doksan var mı?
E, maalesef kalmadı.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Niye buradayız beyler?
Abinin bir planı varmış.
Plan B'li beyler. A R N'yi patlatıyoruz. Bütün K T M stoğunu adamlar almış. Duke iki yüz elli, R C üç yüz doksan, sekiz yüz doksan Adventure. Depoyu patlatıyoruz abi. Hadi gelin beyler, başlıyoruz. Çabuk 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 çabuk. bir, iki, üç.
Madem depomu patlatmak istiyormuşsun, benden öyle mal çıkaramazsın. Ama amacın K T M görmekse gel göstereyim. Ama siz gelmeyin. Geç. Görmek istediğin bu muydu?
Yok artık.
O zaman izle.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place, don't know.
Seni korkutmak istemezdim.
<laughs> Kankam böyle bir garaja, böyle bir depoya, böyle bir giriş yakışırdı ama.
Eyvallah. Nasıl?
Yani ne yaptın? Her yer turuncu. Duke iki yüz elli, R C üç yüz doksan, sekiz yüz doksanlar var.
Bir ton makine getirdik buraya. Güzel şeyler olsun istedik.
Bütün K T M sonu mu aldın?
Tüm Türkiye stoğu diyebiliriz.
Hepsi.
Ya hemen hemen hepsi.
Abi çok iyi. Yani zaten K T M dediğin zaman en çok satan modelleri zaten doldurmuşsun.
Evet.
Ama bak beyaz turuncu güzel gidiyor da şu turuncu hali farklı duruyor.
Ya şöyle söyleyeyim. Mesela bak. Duke iki yüz elli yeni başlangıç motosikleti.
Biraz ben senden erken davranıyorum.
Buyurunuz, buyurunuz Poyraz Bey.
Şöyle ileri alalım. Başlangıç için çok güzel bir makine.
Benim kombinime de uydu bence.
Evet. Bugün sen K T M'lisin.
<laughs> Aynen K T M'liyiz.
Şapka, kıyafetler full. Duke iki yüz elli başlangıç için çok ideal bir makine. Malum yeni gözetim vergilerinden sonra fiyatları bayağı bir yükseldi. E, fiyatlar biraz can yakıyor yeni başlayan kardeşlerim için.
Maalesef.
E, ama belki bilmeyenler vardır arada. Şu an üç yüz otuz beş bin dokuz yüz oldu. Bugünün tarihiyle sen tarihi altlara böyle yazı olarak biçersin. Çünkü bu, bunu altı ay sonra izleyen de olabilir.
Değişiyor, evet.
E, üç yüz otuz beş bin dokuz yüz şu an güncel rakamı. Ama yakın zamanda çok yüklü miktarda bir zam yedi. Bunu yemesinin sebebi de yeni yılda gelen gözetim vergisi. Distribütör birçok oranda zam, yani sürbans etmeye çalışsa da yapamadı.
İster istemez artıyor.
Arttı çünkü yeni gözetim vergisi ortalama motosikletlerde yüzde otuz otuz beş gibi bir zamma sebep oldu. Bugün Yamaha'da, Honda'da, Kawasaki'de birçok marka grubunda e, direkt üretimi Avrupa olanlar hariç birçok marka grubunda yüksek bir zam geldi.
Hatta yanlış bilmiyorsam Avrupa'dan gelen ürünler de yüzde otuz, Çin'den, Asya'dan gelen ürünler yüzde altmış değil mi o vergi dilimi?
Yok, vergi dilimi yüzde otuz yüzde altmış değil, yüzde otuzdan muaf oluyor işte Avrupa'dan gelirse.
Yanlış mı biliyorum? Yani işte o muafiyet oluyor, pardon.
Ha, otuz, otuz yüzde fark var doğru ama bir muafiyet oluşuyor. E, bu biliyorsun Hindistan üretimi. Hindistan üretimi olduğu için de şu an bunda ekstra gözetim vergisiyle birlikte e, bir zamma maruz kaldı. Tabii yeni başlangıç motorların hepsi bu zamma maruz kaldı. Burada esas olan fiyatın pahalılığını kabul etmek ama bu K T M özelinde bir fiyat pahalılığı değil.
Genel.
Tüm markalara işlenmiş bir fiyat pahalılığı.
Peki bunda bir kampanyam var mı Poyraz?
E,
Ben biliyorum çünkü biraz bahsedelim istiyorum.
kampanyam var. Şöyle söyleyeyim. Tamamına vade farksız on iki taksit yapıyoruz.
Çok iyi.
Artı Motax firmamız var. Bilmeyenler vardır belki.
Aksesuar, ekipman.
Ee, aksesuar ekipman firması. Orada Dainese, H J C, Furygan, A G V, Arai gibi markaların e, yetkili bayisiyiz. Orada kullanabilecekleri de on bin T L'lik hediye çeki veriyorum. Aynı zamanda Quick Shifter'ında da e, yüzde on indirim yapıyorum. Umarım önümüzdeki günlerde yeni başlayan genç kardeşlerimizin daha avantajlı alabileceği, daha uygun ekonomik alabileceği günler gelir. Daha da ucuz ve daha avantajlı satabiliriz ama malum yeni gözetim vergileriyle gerçekten çok zor.
Bir daha bu yaptığın şeyle motosiklet, ben kendi aldığım zamanları da hatırlıyorum. Birini hayaline ulaştırıyorsun. Belki ilk motosikleti olacak adamın.
Evet.
Yani senin bu sağladığın kolaylıklarla girip nakit olmasa bile kredi kartı bir şekilde alabiliyor.
Ya burada yapmak istediğim şey şu aslında Görkem. Hani evet, işin sonunda hepimiz bir ticarethane işletiyoruz. Görüyorsun yanımızda birçok çalışan iş, iş arkadaşımız var. E, bu insanlarla bu sistemi yürütmeye çalışıyoruz. Elbette belli giderlerimiz var, ona göre belli bir kâr marjları belirliyoruz. Ama ne olursa olsun her zaman e, birçok satıcıya göre artı bir artı iki önde gidebileceğim farklılıklar yaratmaya çalışıyorum. Dediğim gibi sabahtan beri anlattığım detaya dikkat ediyorsanız e, yeni başlayan kardeşlerimin motosiklete ulaşması gerçekten çok zor.
Çok zor, evet.
Fiyatlar çok pahalı. Bu K T M için de pahalı, Kawasaki için de pahalı. Diğer markaları vermeyeyim, doğru olmaz. Önce hani çuvaldızı kendimize batıralım mantığında. Bizim burada üstümüze düşeni yapmamız gerekiyordu. Biz de elimizden geldiğince, sonuçta bir bayiyiz dediğim gibi.
Ee, bir bayi olarak da yapabileceklerimiz sınırlı. Hem distribütöre karşı olan sorumluluklarımız var, hem kendi yetki alanlarımız çok kısıtlı. Biz bu yetki alanlarını zaten zorlayabileceğimiz en üst seviyeye kadar zorluyoruz.
Benim motorum var. İşte buradan atıyorum bir tane sekiz doksan, yedi doksan altı. Başka bir motor alacağım. Takasa alıyor musun motosikleti?
Evet, yakın zamanda takas kampanyasını başlattım. Bütün kış boyunca bana soruldu. Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında full takas alabilir misin, takas alabilir misin? Takas kampanyasını başlattık. Eskiyi getirip yeniyi götür adı altında kurumsal bir isimle bu kampanyayı başlattık. Ee, ama burada bir istisnamız var. Ee, Çin grubu ürünleri almıyoruz.
Hı.
Veya e, mesela Bajaj Çin grubunda değil ama Bajaj'ı da bu grubun içine dahil ederek.
Hint ve Çin diyebilir miyiz o zaman?
E, Hint ve Çin diyebiliriz. Şimdi burada şey eleştirisi gelebilir. Senin K T M iki yüz ellinin de Hint malı, onu nasıl satıyorsun? Biz bir Avrupalı markanın kimliği arkasında Hint malını üretiyoruz. Biliyorsun birçok elektronik markada da aynısı oluyor. Siz e, Apple aldığınızı düşünüyorsunuz ama e, Çin'de üretiliyor, üretim yeri.
Üretim yeri.
Üretim tesisi başka bir şey, markanın kimliği başka bir şey. O yüzden biz takas grubunda e, Çin ve Hint menşei ürünleri takasa alamıyoruz. Öyle söyleyeyim Görkem abi.
Süper. Peki bunda da taksit kullanabiliyor mu? Aldım. Takasa motorumu getirdim sana.
Evet, evet.
Gene taksitten yararlanmak istiyorum.
Taksitten yararlanabiliyor ama biz iki kampanyayı birleştirme mantığında gitmiyoruz. Çünkü sübvansiyon oranı çok zor hale geliyor.
Evet.
Yapabildiklerimiz de olabiliyor, yapamadıklarımız da oluyor ama o artık danışmanla ikili diyaloglarıyla çözebilecekleri şeyler.
R C'ler var. üç yüz doksan.
Ya burada çılgın şeyler yaptık. Burada neler yaptık biliyor musun? Bunu sen alır mısın?
Tabii ki, tabii ki. Ama sola doğru geçersem daha güzel olacak.
Evet, hatalı almamak için aslında öyle demiştim.
Bunun bu arada bu rengini ben beğendim. Mesela K T M'ye aslında ters bir renk. Ama güzel duruyor abi.
Bu makineyi ben, tabii tabii bu makineyi ben çok beğeniyorum Görkem.
Oturabilir miyim üstüne?
Ee, bu makinenin R C Cup'ları var yurt dışında, düzenleniyor ve izdiham yaşanıyor. R C Cup'ları bilenler bilir, e, izleyenler varsa söyleyebilirler. Ben motosiklet aldım biliyorsun. Sen yanımdaydın, sen vesile oldun.
Hayırlı olsun. Evet. <laughs> Çok cüzi bir motorla başladı. Düşük C C motorla başladı.
Evet, evet. Bu motoru almama da en çok destek olan, hani yanımda olan, e, cesaret veren kişilerden biri sensin.
<laughs> Eyvallah.
O gün böyle gitmekle gelmemek arasında, almamak arasında gittim geldim, o destek oldu.
Al artık, al artık, al artık diye.
Ben motosiklete kullanmaya başladığımdan beri Görkem'le sürekli sohbet ediyoruz, o biliyor. Artık şu an düzenli olarak sabah işe, akşam git gel bütün her şeyimi motosikletle yapıyorum. Orada bir şeyi fark ettim. Eğitim şart.
Evet, kesinlikle.
Eğitimsiz hiçbir şey olmuyor. Bir de bu makinenin gerçekten R C üç yüz doksanın çok özel bir makine olduğunu biliyorum. Özellikle küçük pistlerde tek silindir olmasından kaynaklı, performansının ilk torkunun çok güçlü olmasından kaynaklı bir pist canavarı diyebiliriz.
Şunu da alalım.
Yani bu kendi sınıfında pistte çok verimli. Kullanıcıları da fiyat performans anlamında çok keyif alıyordu. Ne yapabiliriz buna dedim. Bundan sınırlı bir stok çektim. Bundan çok fazla çekemedim. Düşük bir stok çektim. Burada çılgın bir şey yaptım.
Eğitim veriyorsun.
Eğitim veriyorum ama nasıl bir eğitim?
Biz buradan,
Detaylarını bilmiyorum. Eğitim biliyorum, detaylarını bilmiyorum.
bu makinenin fiyatı dört yüz yirmi sekiz bin liraydı.
Evet.
Kendi pazarlık gücümüzle aldığımız motosikletlerimizi öncelikle dört yüz yirmi sekiz bin nakit fiyatıydı. Altını çiziyorum. üç yüz doksan dokuz bine düşürdük.
Z- zarar etmiyor musun?
Ona göre bir kendimizden sübvansiyon oranı ayarladık. üç yüz doksan dokuz bine düşürdük. Yetmemiş gibi üç yüz doksan dokuz bine de altı ay vade farksız yapalım dedik. Ama dedik bununla sınırlı kalmayalım. Adımız kampanya adama çıkmasın. Biraz vizyon katalım. Mesela yirmi dördü yoğun tempolu bir kampanyalıyla geçirdik. Artık bakış açım biraz daha değişiyor. Yani büyü-, büyümek dediğim böyle bir şeydir. Evrimleşmek dediğim böyle bir şeydir. Sürekli yaptığın şeyi tekrar etmek yerine üstüne bir fazlasını koyamıyorsan ileri gidemiyorsun anlamı taşıyor.
Gerilemeye taşır artık doğru.
Gerilemeye taşır. İnsanlar bir şeyi bir kere alkışladığında hep aynı şeyi tekrar etmek bizi ileriye taşımaz. Biz farklı ne yapabiliriz dedik. Daha farklı vizyonlu ne getirebiliriz? Buradan herkesi alıp Uşak pistine götürüyoruz. Uşak pistinde iki gün boyunca konaklamanız dahil olmak üzere bizimle güzel vakit geçiriyorsunuz ve pistteki profesyonel eğitmenlerden R C üç yüz doksanınızla birlikte pist eğitimi alıyorsunuz.
Bir dakika. üç yüz doksan dokuza motoru verdim.
dört yüz yirmi sekizden üç yüz doksan dokuza.
Tamam. altı taksit yapıyorsun vade farksız.
altı taksit vade farksız yaptım.
Alıp Uşak'a götürüyorsun.
Uşak'a da nasıl gidiyoruz? Yorulmuyorsun. Sizinle birlikte otobüse ben de geliyorum. Eğleniyoruz, şarkılar söylüyoruz, müzikler söylüyoruz. Eşlik edersen sevinirim.
İnşallah olur tabii ki.
Ee, şarkılar söylüyoruz, müzikler söylüyoruz. Eğlenerek, yiyerek, içerek gidiyoruz. Motosikletlerimizi de tıra yüklüyorum. Ardımızdan geliyor. Çünkü ben ne dedim biliyor musun Görkem? Ben nasıl bir konfor isterdim? Şimdi konfor deyince biliyorsun arabacılar biraz daha konforlu bir kültürden gelir, kızmasınlar. Ben ilk arabadan gelmeyeyim, bunu da biliyorsun. Ya o konforu dedim ki motorcular da yaşamalı. Önce dedim motorumuz arkamızdan gelsin. Biz de eğlenerek gidelim. Hepimiz sohbet ederek, gülerek gidelim. Piste inelim. Çayımız, kahvemiz, çorbamız gelsin. Piste beklerken, eğitim sıramızı beklerken eğitim muhabbeti edelim. Hepimiz birbirimizle kaynaşalım, sohbet edelim. İki günde olsun dedim, dolu dolu olsun. Sonra tırlarımız tekrar, motorlarımız tırlara yüklensin, geri gelsin, biz yine eğlenerek gelelim. Böyle güzel bir organizasyon olsun dedim. Kaynaşalım, o grupla bir iç içe geçelim. Güzel bir duygu yaşayalım istedim.
Yalnız şu organizasyonu organizasyon yapmak bir baş başına bir iş.
Bu makine onu hak ediyor.
Şimdi ben bir kafamı toparlıyorum. dört yüz yirmi sekizden üç yüz doksan dokuza düşürdün.
Doğru.
altı ay vade farksız verdin.
Doğru.
Uşak'a götürüyorsun.
Doğru.
Motorları da götürüyorsun.
Doğru.
E, e, eğitim veriyorsun.
Profesyonel eğitmenle eğitim veriyorum pistte. Pisti, pist bize kapatılıyor bu arada. Bize, bize tahsis ediliyor.
Uşak pisti. Ne zaman bunun tarihi?
Ee, ortak tarih belirlenecek burada çünkü bu motora özel bir şey yapıyoruz.
Ha, çünkü sadece bu motor özel değil mi bu?
Ee, biz burada verdiğimiz insanlarla birlikte ortak bir tarih belirleyeceğiz. Biz pistten iki günlük randevumuzu kapattık. Ee, ya bunu bir Haziran ayının ortasına yerleştirmek istiyoruz ya da Mayıs'ın sonuna yerleştirmek istiyoruz. O tamamen e, ortak belirlenecek bir tarihle belirlenecek.
R C almasam bana da bir tane motor versen de gelsem olur mu? <laughs> Ya da kendi motoruma katılabiliyorum.
Olur. Olur. Bu arada şöyle bir şey var.
Oğlum çok cazip teklif ya.
Ee, bizim orada kendi R C'lerimiz de olacak. Biz de peşinizden o çıkan kişilerle birlikte sürüş yapacağız.
Sürüş mü?
Tecrübesine göre birlikte çıkılacak.
Tamam.
Benim sözüm okey. Hani eğer şey yaparsak, senin program denk getirsek gidelim beraber.
Tamam. Tabii. Tamam. Tamam olur.
Beraber de eğitim alalım. Ayrı bir video da yapalım orada.
Tamam olur. Arkadaşlar şu diz değecek.
Değecek. O diz değecek.
O diz değecek arkadaşlar. Kaçarı yok bu iş.
Ama senin de artık bir tane K T M açman gerekiyor o zaman.
Yapacağım. Şimdi birazdan
Şurada bir makine vardı, ona geçelim mi?
geçelim hadi.
Bu arada bir şey sorayım. Sen ne istiyorsun abi?
Ben
Senin amacın ne oğlum ya? <laughs> Bir dakika, buraya ben bir gireceğim.
ya ben
Adam bir yılda K T M satış birinciliği yaptı.
şöyle sen anlat, ben de şunun üstüne oturayım. Bir yandan arkadaşlar abone olup neydi o meşhur laf?
Abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. A R N'nin de YouTube kanalı var, etiketleyeceğiz. Oradan da bakarsınız.
Önemli değil. Öncelikle sana abone olsunlar.
Yazın arkadaşlar, bakın şimdi. Reklam işbirliği falan ama bunlar motorcuların yararınaysa tadından yenmiyor. E şimdi ben bu adamı nasıl göstermeyeyim, nasıl anlatmayayım?
Ya Görkem, e, reklam işbirliğini geç.
Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs>
Biz öncelikle Görkem'le ciddi anlamda dostuz.
Evet.
Bunu özel hayatımızda da öyleyiz bu arada.
Kesinlikle.
Şunu söyleyeceğim. Bir dakika. Her şeyi bir kenara bırak. Ya bütün kampanyaları geç.
Sen bir otur. Sen bir otur.
Arkadaşlar bir kere de benim için şöyle bir e, şey yapın ya. Azıcık böyle bir poy, Poyraz şöyle veriyorum bir dakika.
Şuraya bir fotoğraf, poz verir misin? Fotoğrafınızı alalım Poyraz Bey.
Şöyle bir Poyraz kardeşiniz buna yakışmış mı bir söyleyin bir. Görkem pozu veriyorum değil mi? Tamam.
Aa, pardon.
Tamam.
Heh.
Bir Görkem bir dakika. Bir Görkem pozu veriyorum arkadaşlar.
Şöyle kameraya doğru, aynen kameraya doğru
Şöyle mi? Şöyle.
çektik.
Tamam.
<laughs> Yakıştı ama biraz öne alalım mı?
Şimdi
O makine öyle geride kalmasın ya lütfen.
şimdi şöyle vereyim. Bak şimdi bak.
Bu biliyorsun Amerika'da falan kafa yedirtiyor millete.
Şimdi bu makinenin olayını biliyorsun değil mi? Ağırlık denge oranı.
Evet. Ve yüz doksan kiloya yüz doksan beygir.
Ee, evet. Evet. Yani e, bu makine sana şöyle bir şey söyleyeyim. Tam bir canavar. Yani bu normal bir şey değil. E, bu makineyi böyle araştır, araştır, araştır bir K T M bayisi olmama rağmen deli yükseliyorum bu makineye. Bundan bir tane kendime açmak istiyorum. Yani açalım mı açmayalım mı yine izleyenler söylesin. H iki S X S'min yanına bu yakışır gibi geliyor.
Bence aç, bir de siyah aç.
Bir de bunun turuncusu var şurada. Geçsene ona da sen bin.
Onu getireyim yanına. Getireyim yanına.
Turuncu mu açalım siyah mı? Arkadaşlar söylesin. Bu makineye özel de bir şey yapacağım bu arada. Bu makine...
Ben sana şeffaf bir şekilde söyleyeyim mi? Bak. Podyuma çıkan mankenler gibi düşün bunları. Tamam mı?
Ben de biraz yan çevireyim mi bunu?
Bu Victoria's Secret'ın bu markadaki en baba mankeni.
Dur bir dakika. Şöyle yapalım.
Heh.
Heh. Sen sonradan bundan detay görüntü verir misin biz konuşurken? Sesimiz arkada olsun, bunların detaylarını alalım.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Tamam.
Normalde bu motorun alınır rengi bu. Ama senin H ikinin yanına siyah gider abi.
Arkadaşlar ben fikrimi söyleyeyim. Manipüle etmek istemiyorum ama gerçekten siyahın daha çok yakıştığını düşünüyorum. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Turuncu detayların az olması, siyahın baskın olması benim daha çok hoşuma gidiyor. H iki S X S'de de ben de siyah ve ufak gri detaylarla yeşil detaylar birbirine kombine olmuş.
Uyar.
Ee, ikisini yan yana koyduğumda çok şık duracağını düşünüyorum. Sonra bunları birbirleriyle kapıştıracağım. Ee, tabii ki bu kalkışta e, çok tehlikeli bir şey olacak.
Çok güzel olur.
Sonrasında H iki S X ne yazık ki Bunu paramparça etme ihtimali yüksek. <laughs> Yüksek değil kesin yani.
Ama çok güzel bir video olur.
Ee, ama çok dehşet bir şey olur. Ama ummadık şeyler de çıkabilir bu arada.
Yalnız ciddi bir makineden bahsediyoruz. Ve bir de bence bunun rengi turuncu Poyraz ya. Ya sen alacaksan bu. Çünkü H iki ile eşleştirdiğini düşün bu.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben kesinlikle siyah alma taraftarıyım ama arkadaşların fikrine de saygı duyuyorum, yazsınlar.
Yazın. Turuncu mu? Siyah mı?
Bu arada bu makineden de var. Bu makineye özel de bir proje geliştiriyorum.
Burada mı kampanya var?
Buna da var ama bunu daha açıklamayacağım. Bununla alakalı özel bir şey geliştirmeye çalışıyorum. Bu makinenin özelliği ne arkadaşlar? Demin hani iki yüz elli Duke için bahsetmiştim ya, gözetim vergisi. Bunlar gözetim vergisinden muaf.
Çok iyi.
Ve bunlar çok avantajlı rakamlara gelmesi ihtimali de.
Fiyatı belli mi şu an?
Fiyatı belli. Normalde bin iki yüz doksan lira ama ben bunu özel bir proje geliştirmeye çalışıyorum. Bunun üzerine çalışıyorum şu an. Stoklarıma dahil edildi. Belirli bir süreç onaylardan geçiyoruz şu an. Onları halledebilirsem bununla alakalı çok kaliteli bir rakam açıklayacağım. Galiba piyasayı bu segmentte kapatacağız bununla ilgili.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Burası gördüğün gibi bir K T M cenneti.
Ama cümle yarım kaldı. Sen ne yapmayı planlıyorsun? Bak orada giremedim o muhabbete. iki bin yirmi dörtte K T M'de birincilik. Kawasaki'de birincilik.
Evet.
Şimdi geldin haldır haldır devam böyle kampanyalar vesaire falan filan. Ne olacak abi bunun sonu?
Ne yapmaya çalıştığımı nasıl yapalım biliyor musun? Seni buradan alayım. Daha burası böyle uzuyor gidiyor. Bunun ucu bucağı yok ama ben seni sekiz yüz doksan Adventure'ların yanına götüreyim.
Olur. Orada konuşalım.
Hem sekiz yüz doksan Adventure'ların yanında konuşalım.
Konuşalım. Hadi gelin arkadaşlar.
Başladı.
<laughs> Baş döndürecek olaylar için.
Durdurun bizi bir dakika. Ben anlatamıyorum, odaklanamıyorum.
Necati Bey oradan bir tuşa off'a basabilir miyiz Necati? Off'a.
Oh. <laughs>
<laughs> Hala dönüyoruz.
Durmuyor galiba. Heh, evet durdu.
Oh be.
Çok güzel. Tamam.
Hazırız.
Şimdi sekiz yüz doksanların orası karanlık düştü diye bir tane sekiz yüz doksanımızı alıp
Bence çok daha şık oldu. Temiz bir görüntü oldu.
platforma geldik. Güzel bir görüntünün içindeyiz. Ne yapmaya çalışıyorumu şöyle cevaplayayım. Bu sektöre girişimizi defaatle anlatmama gerek yok. Seninle bununla ilgili e, birçok şey konuştuk.
Konuştuk, video çektik. İnsanlar biliyor.
İzlemeyenler varsa izleyebilirler. Linkini bırakırsın belki bu anda.
Tabii ki.
Biz sektöre giriş amacımız tamamen bir farkındalık yaratmak. İlk böyle bir öfkeyle girdik ama sonrasında işin içine girince çok daha farklı bir camia olduğunu gördük ve burada keyif almaya başladık. İnsanlardan geri bildirimler bizi mutlu etmeye başladı. Tabii birçok iş kolunun olması buraya ayırdığımız bütçeyi, ödeneği daha da besleyebilir bir hale geldi. Biz de burada ne kadar farklı şeyler yapabilirsek, ne kadar farkındalık yaratabilirsek sektöre o kadar ivmelenme katacağımızı düşünüyoruz. Tabii ki bunun ilerleyen süreçte bize bir ticari kazanımı olacaktır. Tabii ki bunların bir geri dönüşü olacaktır. Tabii ki her işletme gibi biz de işin sonunda yaptığımız işten para kazanma amaçlı gidiyoruz. Ama bir şeyi e, ahlaki ve belirli kurallar çerçevesinde yaparak kazanmak istiyoruz. Bunu da insanlara alıştırmak, empoze etmek, çalıştığımız rakip gruplara bile bunu aşılamak istiyoruz. O yüzden yaptığımız her iş neyse en kalitelisini, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sıradanlık istemiyoruz. Yaptığımız projeler hep farklı olsun. Bir adım ileri götürsün bizi. iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi hep bu şekilde gidecek. Türkiye'de Avrupa'da, yurt dışında her ne yapıyor olursak olalım, her ne geliştiriyor olursak olalım, hiçbir zaman hiçbir kurumun taklidi değil, tamamen kendinin özgün bir şekilde gitmek için belirli temelleri oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden biz odak noktamızı sadece hizmet, kaliteli anlayış, bir de tekelleşmiş sistemlere karşı bir böyle bir baş kaldırı gibi düşünebilirsin.
Duruş.
O mottayla gidiyoruz. Onun için inanıyoruz hep.
Zaten her geçen gün üstüne koyuyorsun. Bence esas olayın da burada başlıyor.
Evet.
Birincilik çok güzel ilk yılda gelmesi. Bunu hem güncellemek hem üstüne çıkabilmek.
Sürdürülebilir olması önemli.
Aynen öyle.
Evet.
Tam olarak ona getirecektim. Bu motorda ne yapıyorsun peki gelenlere? Gene taksit var mı? Kampanyası var mı?
sekiz yüz doksan Adventure da ekstrem bir durum oldu. Biz burada şöyle bir şey yaptık. Bu makinenin fiyatı dokuz yüz bir bin T L'ydi. sekiz yüz yetmiş dokuz bin T L'ye indirdik. İndirdiğimiz fiyata ek olarak tamamına vade farklı. on iki taksit açtık ki bu çok zordu. Burada açık konuşuyorum. Bunu altını gerçekten hani özellikle çiziyorum diye bir tabir var. Bu aralar çok meşhur oldu. O tabire esasen tamamen firma gücümüzü kullanarak yaptık. Gerçekten bu parayı bankaya yaptırdığımız taksiti bekleyerek bankadan tahsil ederek on iki taksite ulaştırdık. Bu makinenin fiyatı yüksek diye tamamen sübvansiyon oranını A R N cebinden karşılıyor. Bu makineden yirmi bir veya yirmi iki adet geldi elimize. Ve on iki taksite ek olarak ne yapabiliriz dedik. iki tane yan çanta hediye ettik.
Şimdi onu soracaktım.
Piyasa değeri altmış bin T L şu an.
Çantayla mı veriyorsun diye.
Çantalar da hediye oldu. Üstüne bu da yetmez dedik. Eğitimin şart olduğunu söylediğimiz gibi Enduro Park, İbrahim abinin orada, bilenler bilir. Adventure eğitimi, selamlar buradan.
Selam olsun.
Adventure eğitimi vereceğiz kendilerine. Orada da buluşacağız, bir araya geleceğiz. Sohbetler, muhabbetler içeceğiz, eğleneceğiz, muhabbet edeceğiz. Ve güzel, keyifli dakikalar geçirip eğitimimizi alacağız.
Bak eğitim kısmı beni zaten baştan yakalıyor.
Güzel şeyler çıkaracağız. Evet.
Ben buna da gelirim.
Tamam, bekliyorum. Tamam, aldık sözü.
Yapalım hep beraber. Benim Husky ile beraber.
Tamam, aldık sözü.
Güzel olur.
Tamam.
Yapar. Vallahi varım ya.
Aldık sözü.
Abi derdin ne biliyor musun? Ee, bir şeyler yapılmaya çalışılıyor.
Evet.
Gösterilsin, bilinsin, daha çok insana ulaşılsın.
Kameranın arkasında fiyatların pahalı olduğunu biz de biliyoruz. Sen de bana söylüyorsun, ben de sana söylüyorum.
Abi tabii ki çok zor Türkiye'de bir şeyler alabilmek.
Ama unutmayın arkadaşlar, bu fiyatları ben belirlemiyorum. Belirlenen fiyatlara elimden geldikçe indirim yapıyorum. Gücümüzün yettiğince, imkanlarımızın yettiğince, pazarlık imkanlarımızı kullanarak ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyorum.
Kaldı ki sen bir distribütör değilsin, bayisin.
Değilim. Her şeyden önemlisi o. Burada esas olan nokta şu. Gerçekten fiyatların ulaşılabilir olması için ne gerekiyorsa onu yapabiliyorum. Daha ötesini yapamıyorum. Bugün sekiz yüz yetmiş dokuz bin T L'nin birçok insanın hayalinde olmasına rağmen alınması çok zor bir rakam olduğunu bildiğim için bunda firma reklam bütçemizi kullanarak tamamını on iki taksiti kullanmaya çalışıyorum. Ve gerçekten bu rakamlar, umut ediyorum sizin gibi, siz altına yorum yazmadan ben de yazıyorum. Fiyatlar çok pahalı. Fiyatlar çok yükseldi. Biz de bunu kabul ediyoruz. Sen de bunu kabul ediyorsun. Ama malum Euro bugün kırk dört lira.
Ve her geçen gün artıyor. Belli belirsiz yani.
Her geçen gün artıyor ve şu an size samimi söylüyorum, yaklaşık on gün, on beş gün içerisinde yine güncellemeler gelecek. Bunu bu arada bir şey almaları için teşvik amaçlı söylemiyorum. Bu güncelleme kaçınılmaz. Bundan üç ay önce, iki ay önce otuz sekiz otuz dokuz euro konuşurken kırk dört lira geldi. yüzde on küsürlük değişim. Üstüne gözetim vergisi geldi. Neredeyse sektör motosiklet kullanılmaması adına bütün özveriyi gösteriyor gibi, kullanılmaması adına özveri gösteriyor gibiler.
Maalesef.
Yani hani bunun için de biz bir bayi olarak Tek başına bir çatı olarak neler yapabilirsek o kadarını yapabiliyoruz. Bir dünyayı değiştirme şansımız yok Görkem.
Kesinlikle yok.
Yani bütün motosiklet camiasını Robin Hood gibi kurtarma şansımız da yok.
Kesinlikle.
Ama kendi bulunduğumuz çekirdek yapıda ama iki yüz motor ama üç yüz motor. Türkiye'nin en büyük sevkiyatını yaparak elimizin değdirebildiğimiz herkese değdirmeye çalışıyoruz. Ama üç yüz motorla bir milyonluk pazar piyasayı koruyabilir miyiz?
Ki burada da risk alıyorsun, para bağlıyorsun.
Kurtarabilir miyiz? Kurtaramayız. Denizde bir damlayız ama o damlayla kimi mutlu edip kimi hayallerine kavuşturabilirsek o kadar mutlu oluyoruz. Bizim mottomuz bu. Sadece bunu bilmenizi istiyorum.
Yani bunun bir de en büyük canlı örneklerinden bir tanesi benim. Biliyorsun ben başka bir motor almak istedim.
Evet. Evet.
Maddi durum hepimizi etkiliyor arkadaşlar. Yani bu pahalılıklar vesaire.
Evet. Yo, söyleyebilirsin. İkisi de bana ait.
Yani Z dokuz yüz istiyordum.
Görkem Kawasaki almak istedi. Z dokuz yüz istedi.
Evet.
Z dokuz yüz yeni zamlardan sonra bir milyonlara ulaştı.
Abi çok yüksek rakam. Biz de böyle bir şey zannediyorum Poyraz. Burada ben de bir ufak bir detay vereceğim.
Evet.
Bizler milyoner insanlar değiliz arkadaşlar.
Evet, evet.
YouTuber'lar kesinlikle değiliz. Yani e, çoğu işi dostlarımızla beraber yapıyoruz hatta.
Doğru.
Ticaret olarak da değil her şey. Abi alamadık ama mesela kendi motorumdan da memnunum. Sürdükten sonra sen iyi ki bu arada o yönlendirdi beni. Yalan yok.
Hı hı.
Bir dene vesaire diye. Çok memnunum motorumdan.
Bu arada motor gerçekten güzel motor ama bir de bak bir şey vardır. Herkes mesela çok iyi bir evde yaşamak ister ama bir yerde bir ev görürsün. Bu benim bütçeme yeter dersin.
Bütçesi ona yetiyordur.
Güzel dersin. Bu apartman sakinleri düzgün dersin. Binanın çevresi düzgün dersin. Yaşamaya devam edersin.
Aynen öyle. Ya ben
Görkem'in hayalinde Z dokuz yüz vardı. Z dokuz yüz almak istedi.
elbette bir gün abi.
Yok, yakın bir zamanda inşallah.
<laughs>
O kadar uzak bir zaman olmaz. Biz de buradayız. Üstümüze düşen neyse hep yanındayız.
Eyvallah.
Z dokuz yüz vardı. Z dokuz yüz milyonlara ulaştı fiyatı. dokuz yüz küsür bin liralara geldi. Gerçekten çok pahalandı. Alana hayırlı olsun. Bütçesi varsa alsın.
Tabii ki canım.
Keyfini sürebileceği bir makine.
Hatta
Ama Görkem'in o günün koşulunda yine fiyat performans olarak hala altını istiyorum. Ben yönlendirdim Görkem'i kardeşim olarak. sekiz yüz bir almasını söyledim. O paraya sekiz yüz bir olmaz.
ve şu an yok birincisi.
Yok zaten. <laughs> Evet, yok.
Bana da çok yazan oluyor. Hatta bak daha geçen gün Fatih aradı bununla alakalı. Yok abi motor bitti.
Ben sekiz yüz biri sana kaça verdim?
Söyleyeyim mi?
Bilmem.
<laughs> Yani şöyle hakikaten çok uyguna aldık sekiz yüz biri.
Evet.
Ee, ama şöyle altı yüz otuz yedi bin lira abi normal fiyatı.
Herkes uygunu aldı, bir tek sen değil. Doğru mu? Herkese aynı verdim. Evet.
dört yüz doksan dokuz bin nakite veriyordu adam.
Evet.
Yalan yok o civarlarda.
Sana da indirim yapmadım. Doğru mu?
Aynen aynen.
Gerçekten dışarıdaki adama ne yaptıysam sana aynı paraya verdim.
Hep hiçbir ticari şeffaf bir şekilde anlatıyoruz ama yani şu var, yok.
Çünkü neden biliyor musunuz? Ben Görkem'e maliyeti açtım, gösterdim. Bana dedi ki gerçekten bu mu dedi.
Evet abi.
Gerçekten bu. Çünkü e, o kadar dibe çekiyoruz ulaşılabilir olsun diye. Bugün ama artık ben sekiz yüz biri kendime o paraya mal edemiyorum. Çünkü Görkem'e mal ettiğim mal bana Euro'nun kırk bir maliyeti olan bir maldı. Sana da gösterdim.
Şimdi değişti evet.
Şimdi değişti. Kendim Görkem'e verdiğim paraya kendim şu an satın alamıyorum.
Ha, bu arada motorumla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Çok seviyorum, çok memnunum.
Evet.
Hani şey gibi de algılanmasın.
Evet.
Aa, o tarafa bir şey atıyor, bu tarafa... Yok abi hani.
Fiyat performans.
Abi fiyat performans da değil. Çok bak şimdi o motora fabrika çıkışı quick shifter koymuşsun.
Çok iyi. üç sıfır.
Ve yapay zeka desteği. Tam olarak ondan söyleyecektim.
Evet.
Ee, gidon amortisörüm var.
Doğru.
Ve hiç kimse benim bir özel inceleme söyleyecektim bunu da. Arabalarda şey özel var abi. Sağa sinyal veriyorsun. Motor otuz derece direksiyon döndükten sonra sinyali kapatıyor abi.
Benim açık S X'imde yok ya.
Yok abi. Yok.
Yok, benim açık S X'imde yok.
Ya do ve arka bloğu falan şey. Döküm. Ya onu detaylıca anlatacağız.
Evet evet.
Konudan şu an sapmıyorum ama çok keyifli. İyi ki de yönlendirmişsin.
Çok özel bir makine. Evet evet.
Gelecek olursa da zaten onunla bir şey yaparız.
Ama artık o paralar hayal oldu.
Yeni kasa gelecek. Şey, yeni fiyatlandırma gelecek.
Bizim hep söylediğimiz bir şey var. Bir de bir konuya daha değineyim. Belki buradan belirteyim. Biz bazen kampanya dediğimizde anlayabiliyorum, genç kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız kızarak böyle yapıyor. Daha durun, bu kampanyalar yeni gelecek. Son beş yılda Türkiye tarihinde geri gelen bir motosiklet fiyatı gördün mü?
Yok. Üzerine şunu da unutuyor insanlar. Çoğu marka şunu yaptı maalesef ki. Abi uzatılmış garanti alacaksın. Aksesuar alacaksın. Bunu yapacaksın.
O bizim giriş sebebimiz.
Fiyat geri dönmüyor.
<laughs>
Aynen aynen. Adamın giriş sebebi de bu bu arada.
O bizim mottomuz.
Çok çabuk unutuyoruz abi bazı şeyleri.
Evet.
İki aylık hafızamız var.
Evet.
Yani geri fiyata diye bir şey yok.
Ya şöyle anlatayım. Az önce üç yüz otuz beş bin dokuz yüz lira dediğim K T M iki yüz elliyi iki yüz yetmiş yedi bin liraya satıyordum. Çok uzak değil. iki buçuk üç ay önce. Çok üzülerek söylüyorum. Ben iki yüz yetmiş yedi bin liraya tamamına vade farksız on iki taksit verdiğimde insanlara dedik ki bu bir kampanya. Bu paraya bu motosikletin alınması lazım. Kabul edip alanlar da oldu ki zaten kampanyamıza gösterilen ilgiden çok bariz belli. Hayır, bunun olmadığını beyan olduğunu diyenler de oldu.
Daha da düşecek. Satamadıkları için böyle yapıyorlar da olmuştur.
Evet. Biz Versys altı yüz ellileri burada, Kawasaki Versys altı yüz ellileri beş yüz on beş bin liradan tamamına vade farksız on iki taksit verdik. Üstüne M S I laptop verdik. Şimdi Versys altı yüz elli altı yüz seksen bin lira oldu. Taksit de yok. M S I laptop da yok.
Laptopun fiyatı da artmıştır.
Laptop o gün verdiğimizde otuz beş bin liraydı. Bugün kırk yedi kırk sekiz bin liraya çıkmış. Yani demem o ki alınmış alınmıştır. Ne yazık ki bu övülebilecek bir şey değil.
Evet.
Ülkemizde bir enflasyonun olmasından övünmüyoruz şu an. Böyle bir enflasyon gerçeği var. Hayallerimize daha da uzaklaşıyor.
Kabullenip ona göre yaklaşmamız gerekiyor.
Siz bana şunu anlatın. Hanginiz veya hangimiz Ocak ayının başında aldığımız maaşa Euro'nun veya doların artmasıyla aynı oranda maaş zammı yapıldı? Hiçbirimize. Bu hayatın gerçeği, bu mümkün de değil zaten. Yani bugün iki ay önceki kampanyadan alan bir kişi iki yüz yetmiş yedi bin liradan almışken üç yüz otuz beş bin liradan alan bir kişi hayatından on iki ayını verdi belki fazlasında. Doğru mu?
Doğru.
Arttıracak parasını. Bugün üç yüz otuz beş bin liraya almayan bir kişi,
Yarın daha pahalısından almak zorunda kalacak.
biz bunu zamanında evlerde yaşadık. Hepimizin ailesinde, annesinde, babasında, arabalarda yaşadık.
Arabalarda
Ne yazık ki böyle bir coğrafyadayız. Yeni başlayan genç kardeşlerimizin hayata tutunması çok zor. Ben motosiklet fiyatlarını bir kenara bırakıyorum. Zaten bu bir kampanya YouTube videosu mantığında bir şeyi geçiyor bizim için. Bu tamamen şunun üstüne kurulu. Hayat zor, mücadele zor, kazanmak çok zor. Hele ki şu dönemde çok zor. Hayal ettiğiniz şeyler de gitgide pahalanıyor.
Eğer bir tarafında imkan varsa alın. Bu illa sıfır motosiklet almanız anlamında söylemiyorum.
Bir basamak yaparsın kendine. İkinci el alırsın, makası daraltırsın.
Ben bunu seninle katıldığım e, bir şeyde de söylemiştim hatırlıyorsanız.
Aynen öyle.
Elinizde ikinci el motosikletiniz varsa tutun, bırakmayın.
Satmayın şu an.
E, satmayın çünkü gerçekten çok farklı. Sattıktan sonra paraya karşı kendinizi emtiada koruma şansınız çok zor. Bu motosikleti alamıyorsanız ikinci elini çok uyguna buluyorsanız gidin onu alın. Bu sıfırını almak zorunda değilsiniz. Yani e, paran neye yetiyorsa bir şeye bağla.
Paran neye yetiyorsa bir şeye bağla.
Hayaline yaklaşabilmeye ihtimalin olan bir şeye bağla. Bugün senin yaptığın gibi sekiz yüz bir hayaline yaklaştırma ihtimali olan bir şeydi. Onu aldın.
Aynen.
E, belki altı ay sonra tekrar Z dokuz yüz için bir çaba sarf edeceksin. Ama bugün izleyen her kimse bu K T M videosu olarak düşünmeyin bunu. Ne motosiklet alabiliyorsanız sezon başlıyor. Hayallerinize sürün. Öyle söyleyeyim yani.
Kesinlikle.
Hayalleriniz için sürün. Yani ben bugün buraya gelmenden çok keyif duydum.
Ben de çok keyif aldım. Ee,
İzleyenler de umarım keyif almıştır. Bunaltmamışızdır.
bence sevmişlerdir ya. Yorumlarda görürüz zaten onu.
İnşallah.
Ve arkadaşlar bu videoyu çekene kadar neler neler çektik. üç gündür sorunlar yaşıyoruz.
Evet. Çok
Ben gelirken depom bitti, yolda kaldım. <laughs> Poyraz sağ olsun beni yoldan aldırttı. Bana yardım etmeye gelen bir çocuk var. Buradan da selam olsun ona.
çok geçmiş olsun ona ya.
El salladım sizinkilere. Kendine el salladım. Çocuk düştü yolda falan.
Yardım etmeye çalışırken çocuk düşmüş. Biz iyi çok şükür.
Evet ama iyi çok şükür o da. Ee, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık.
Evet.
Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir.
Umarız.
Bu adamlar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Güzel şeyler yapmaya çalışıyor.
İnşallah.
Ee, hep beraber artık arenada buluşuruz. Bir çay kahve içeriz, eğitimlerde buluşuruz.
İnşallah. Bekleriz. Eğitimlere gelin. Normalde gelin, sohbet edelim.
Gelin abi.
Yakın zamanda güzel organizasyonlarımız olacak. Onlara katılın. Sizi bekliyoruz diyelim. Kendilerinize çok iyi bakın.
Buradayız.
Bir de neydi meşhur laf? Yorum yapıp like atmayı değil mi? Bak ben bunları ezberle, abone olmayı.
Abone olmayı, yorum yap, abone ol, like at.
Yorum yapın lütfen. Abone olun lütfen. Like atın lütfen.
Evet.
Kendinize de çok iyi bakın.
Kapanışı sana bırakıyorum. Şu K T M biresini takalım Poyraz.
Tamam.
Benim sloganım var. Tekeriniz düz bassın diye kapatıyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle kameraya doğru yaparsan.
Tekeriniz düz bassın.
<laughs>